Veriyorum.
Pelin, teşekkürler. Borsa İstanbul'dayız. Söylediğim gibi Destek Finans Faktoring'in halka arzı sonrası yanımızda Nuray Elmastaş var. Destek Faktoring'in yönetim kurulu üyesi ve aynı zamanda genel müdür kendisi. Nuray Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Öncelikle hayırlı olsun halka arzınız. Detaylarını sizden dinleyelim. Ne kadar talep toplandı, kaç kişi katıldı halka, halka arzınıza ve sizin beklentiniz bu noktada karşılandı mı?
Evet, ee, öncelikle bugün gong törenimizi gerçekleştirdik. Tüm paydaşlarımıza, e, Destek Faktoring'e, Destek ailesine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Borsa İstanbul'a da aynı şekilde. Evet, e, güzel bir talep toplama dönemi geçirdik, verimliydi. E, üç nokta dokuz milyar T L bir halka arz geliri elde ettik. E, bireysel yatırımcıların tamamının talebi karşılanmış oldu. E, yüzde yirmi beşi şirketin halka arz edildi. E, muhakkak görmüşsünüzdür izahnamede de belirttiğimiz gibi e, halka arz gelirinin tamamını da büyümede kullanacağız. Hani o yüzden paydaşlarımıza da tekrar e, teveccühleri için teşekkür ediyoruz. Ama büyümede kullanılacağı onların da özellikle çok dikkatini çekmiştir diye düşünüyorum.
Özellikle sıkı para politikasının olduğu bir dönemdeyiz. Bu dönemde faktoring sektörüne bunun yansıması nasıl oluyor? Siz e, kendi verilerinizden ne çıkarıyorsunuz?
Evet, baktığınız zaman tabii sektör ciddi anlamda büyüyor. Yani biz kendi rakamlarımıza da baktığımızda, yani otuza dokuz rakamlarıyla baktığımızda on dokuz milyar T L gibi e, bir aktif büyüklüğümüz var. E, dört milyar T L gibi bir öz kaynak büyüklüğümüz var konsolidede. E, tabii yılı çok daha iyi bir rakamlarla kapattık açıkçası, çok daha verimli. Önümüzdeki dönemde de e, aynı şekilde açıkçası e, sektörde çok ciddi anlamda bir büyüme potansiyeli olduğunu çok net görebiliyoruz. Hani burada e, kurumsal segmentte ve ticari segmentte de e, her ne kadar genel anlamda belki piyasada biraz daralma görülse bile e, muhakkak ki gelecek olan faktoring işlem taleplerinde e, muhakkak artış olacağına inanıyorum.
Özellikle sıkı para politikasının yanında kredi büyümelerine de dair de kısıtlamalar var. Bunun yansımasını nasıl hissediyorsunuz faktoring tarafında?
Evet. Şimdi e, o tarafta e, kredi sıkılaştırması nedeniyle firmaların taleplerinin gerçekleşmemesi, tabii diğer taraftan baktığınızda e, müşteri anlamında, müşterilere yoğunlaşma anlamında faktoring sektörüne de farklı bir kapı aç, aralamakta. Bunu da çok net söyleyebilirim. O nedenle sektörün büyümesinde e, muhakkak ki çok önemli.
Özkaynak tarafında şirketinizi nasıl konumlandırıyorsunuz? Önümüzdeki dönemde halka arz sonrasındaki büyüme hedefleriniz burada nasıl şekillenecek?
Evet.
Öz kaynak büyüklüğünde sektörün en büyük firmalarından birisiyiz. Yani birinci ve ikinci sırada dönem dönem değişiyor. Ee, ve zaten çok güçlü bir finansal yapısı var Destek Faktoring'in. Önümüzdeki dönemde de e, halka arz geliriyle beraber çok daha kuvvetli bir finansal yapıya sahip olacağımıza inanıyorum. Buradaki tabii en büyük e, yapı, bizi diğer firmalardan ayıran nokta e, Destek Yatırım Bankası'nın sahibi olmamız bizi çok önemli bir noktaya koyuyor. Çünkü Destek Yatırım Bankası'nın altında Destek Menkul Değerler ve baktığınız zaman e, bir finansal şirketler grubu olarak bunu düşünmek gerekiyor. Ve bunun tabii yarattığı sinerji hem kaynak tarafında, hem maliyet tarafında, hem karlılık anlamında e, bize dediğim gibi ciddi bir sinerji yaratıyor ve yatırımcıya da önümüzdeki dönemde çok net karlılık anlamında da bunu görecek.
Peki grup iştiraklerinizin kısa vadeli yatırımları özellikle sizin tarafında, faktoring tarafında nasıl yansıyacak?
E, grup şirketlerimizde Destek Yatırım Bankası üç yıldır aktif olarak faaliyet. Baktığınız zaman en büyük yatırımımız Yatırım Bankası. E, Destek Menkul Değerler yakın tarihte faaliyete geçiyor. Yani mevcut izinlerimiz alınmış durumda. E, ve tabii bu gruptaki e, finansal yapıyı çok daha kuvvetli hale getirecek. Yani baktığınız zaman e, finansal yapı içerisinde e, bankası olan, faktoringi olan, menkul değerleri olan e, büyük bir hizmet, finansal hizmetler grubu. Ama buradaki tabii en önemli nüans, hep altına da çiziyorum özellikle, e, sektörde tek olduğumuz için banka sahibi olan tek faktoring şirketi. Yani tüm e, bu bahsettiğimiz gelirlerin hepsi faktoring bilançosunun altında konsolide olacak baktığınızda. Ve önümüzdeki dönem e, grupta devam edecek e, yatırımlar, büyümeye yönelik olarak yapılacak yatırımlar e, muhakkak ki devam edecek.
Son olarak e, faktoring talebi olan şirketlerin sektörlerini sorayım. Hangi sektörler birazcık daha uzun vadeli faktoring talebinde bulunuyor? Hangi sektörlerinki daha kısa vadeli? Taleplerin karşılanması noktasında e, sektör şu an hangi konumda?
E, baktığınız zaman tabii sektörde e, vadeler tabii her zaman e, uzamaya daha meyillidir. Fakat tabii şu anda finansman maliyetlerinin e, yüksek olması nedeniyle sonuç itibariyle hem müşteri tarafı, yani hem alıcı hem satıcı tarafı o maliyete çok katlanmadık istemediği için kendi aralarında daha böyle e, orta veya kısa vade diyebileceğimiz, tabii ki sektördeki e, vade ortalama bir doksan gün yüz gün olarak söyleyebiliriz bunu. O nedenle biraz daha kısaldı. Çünkü e, finansman maliyetleri çok yüksek.
Nuray Hanım, çok teşekkür ederim. Kıymetli.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hepimize hayırlı olsun tekrar. Mersi.
Çok sağ olun, teşekkürler. Evet Pelin, Borsa İstanbul'dan sözü yeniden sana bırakıyorum. Halka arzı sonrası yanımızda Nuray Elmastaş vardı. Destek Finans Faktoring Yönetim Kurulu üyesi ve aynı zamanda genel müdürüydü.
Çok teşekkür ediyoruz Erkun Sun aktardıklarınız için, detaylar için diyoruz ve